Merhaba dostlar, Binance bir süredir güzel kazançlı ön satışlar yapıyor ama bunları hızlı davrananlar ve yakından takip edenler değerlendirebiliyor. Çünkü ön satış yalnızca birkaç saat öncesinden haberdar ediliyor. Bu da aslında iyi bir şey dostlar. Herkes o fırsat anında olmadığı için değerlendirenler güzel kazanıyor. Bunların haberlerini zaten çıktığı gibi Para Mühendisi Twitter sayfamızda paylaşıyoruz. Kaçırmamak için mutlaka takip edin. Daha önce Bubble Maps'te, Bedrock'ta ve hatta birkaç gün önce Particle Token'da birkaç saatliğine BNB'lerimizi kitleyip 100-150 dolar arası para kazandık. Ön satış olduğu için risk de yok zaten. Bugün yine yani 27 Mart'ta saat 13.00 ila 15.00 arasında maksimum 3 BNB olacak şekilde BNB'lerimizi kitleyerek bu ön satışa katılabiliriz. Projemiz KiloEx, sağlam bir proje bu arada. Bunun için bir Binance Wallet'a ihtiyacınız var. Borsadaki cüzdanınızın dışında bir Web3 cüzdanı aslında bu. Peki nasıl Binance Wallet oluşturabilirsiniz? Sağ alttaki Assets kısmına tıklayın. Üst kısımda Wallet yazıyor gördüğünüz gibi. Oraya tıklayarak borsa cüzdanımızdan Web3 cüzdanımıza geçiş yapmış olacağız. Create Wallet diyoruz. Daha sonra güvenlik için bu kodları halletmeniz gerekiyor. Bunları da hızlıca halledelim. Aslında bu kadar arkadaşlar. Hemen bu cüzdanı oluşturabilirsiniz. Şimdi bugünkü ön satış olan KiloEx'e katılmak için buraya BNB atacağım. İster Binance Global'den atabilirim, istersem de başka bir cüzdandan aktarabilirim. Ben Global'den aktaracağım. Asset kısmına tıklıyorum. Receive diyorum. Binance'den atacağım için en üsttekini seçtim. Başka borsadan atacaksanız ikincisini seçmeniz gerekiyor. BNB'yi seçtim. BEP20 diyorum. Hepsini yollayacağım. Kısa sürede cüzdanımızda olacak. Bu kısımda gireceğimiz ön satışı görüyorsunuz zaten. BNB'lerimiz gelince tıklayıp katılacağız. BNB'lerimiz geldi arkadaşlar. Hemen tıkladım. Gördüğünüz gibi bizi bu panele aktardı. Burada da Deposit BNB dememiz yeterli. Sonra kitleyeceğimiz BNB miktarını giriyoruz. %100 yapmanızı önermem çünkü bunu tekrar Binance Global'e aktarırken ufak da olsa bir fee ödeyeceğiz BNB üzerinden. Yani birkaç dolarlık BNB bırakmanızı öneririm. Sonra Confirm Deposit diyerek kilitleme işlemlerini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. O halde görüşmek üzere dostlar. Para Mühendisine abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar herkese.